Sonra da beni Resul'ün kucağına attılar. Gerdek gecesi Resul yanına da söyledim. Açıkça anlattım derdimi. Dur hele. Bak, tüm hediyelerin, altınların orada. Anla beni, bağışla. Gönül işi bu. Seninle yapamam ben. Bırak gideyim.
İş buraya geldikten sonra laf mı bunlar? Benimsin, benim malımsın! Kır boynunu otur, yoksa katil edersin beni.
Bütün gece saklandım. Sabaha karşı ilk otobüse bindiğim gibi Bingöl'ün yolunu tuttum. Oradan da başka bir otobüste düştüm İstanbul yollarına. İstanbul'a inince şaşırıp kaldım. Yol iz bilmem. Beş param yok. Ağabeyimle Resul hayvanı mutlaka peşimdeler. Canımdan bezmişim ki nasıl. Ucuz bir otele sığındım önce. Biraz toparlandım. Otelci de iyi bir adam gibi göründü. Ben ne bileyim alçağın, deyyusun teki olduğunu. Sütlüce'ye nasıl gideceğimi, hangi vasıtaya bineceğimi uzun uzun anlattı bana.
Neden gitmek istedin Sütlüce'ye?
Rahmetli anacığımın dayıoğlu Reşat Baba vardı. On yıl önce gelip İstanbul'a yerleşti. Yıkıkçılık yaparmış Sütlüce'de. Bir bildiğim o. Koşup gittim. Her şeyi anlattım. Acıdı halime.
Vah vah Zeynep kızım. Neyse, olan olmuş. Üzülme artık. Resul dünyada bulamaz seni. Gelecek olursa abinle de konuşurum. Korkma, zaten gelmezler.
Onlar gelir dayı.
Pek gençsin, pek de güzelsin. Otellerde, sokaklarda yazık olur sana. Ya. Gel benimle.
Tamam. Şimdi ilerideki kapıları taşınacak.
İdris, bak bakayım bana oğlum.
Buyur baba.
Arayan olursa eve yemeğe gitti dersin. Az sonra geleceğim ben.
Oldu baba.
Bizim hatun aksidir biraz. <laughs> Sağ olsun. Ama ne söylerse hay hay olur dersin, e, geçinir gideriz.
Peki dayı. Hoş geldin.
Tanrı misafirimiz var.
Buyurun. Buyurun.
Benim rahmetli hala kızımın kızı Zeynep.
Aa, öyle mi?
Bu da büyük kızım Fatma.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Bu da hanım.
Merhaba.
Bu da küçük kızım Havva.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun salona geçelim. Geç otur yavrum, otur. Bizde kalacak Zeynep. O da kızımız olacak. Hemen iş bulacağım, çalışacak. Hanım yemek ısıtıver, ben de yiyeyim gelmişken.
Bey, gel bir dakika.
Ne zaman geldin?
Neden gelmiş buraya?
Resul'le evlendirmişler. Gerdek gecesi kaçmış. İstememiş Resul'ü.
Bana danışmadan olmayacak bir işe kalkışmışsın. Zeynep burada kalamaz. Abisinden de o kanlı Resul'den de korkarım ben. Bey, başımıza dert gelsin istemem.
Merak etme hanım, merak etme. Zeynep'i kimse bulamaz buralarda.
Ya bulurlarsa ne yaparız? Biz yirmi sene oldu oralardan kopalı. Akrabalıkmış, hemşerilikmiş, hepsi geçip gitti artık.
Elini vicdanına koy hanım. İnsanlık denen bir şey var. Neden böyle düşünüyorsun?
Kusura bakma kızım. Bizim güzel bir hayatımız var. Kimse için bozamayız.
Tabii, elbette.
Sen dön memlekete. O Resul'le evlen. Kaderine razı ol. Bu İstanbul sahipsiz insanı yutar. Yazık olur sana.
iki yüz dördün anahtarını verir misiniz? Sağ olun.
Ne oldu? Yoklar mı akrabaların? Yoksa adresimi bulamadın?
Ee, buldum ama taşınmışlar.
Şey, desene boşuna yoruldun.
Evet, ben odama çıkıyorum.
Şey, e, bir şeye ihtiyacın olursa çekinme, söyle.
Sağ olun.
Hı hı.
Kimsin?
Aç abla, yemek getirdim, kebap.
Ne bu?
Ee, patron gönderdi.